Ten uyumu olmazsa evlilik olmaz diyorlar. Çok kötü bir şey değil mi? Ten uyumu olması lazım. Bu ne demek biliyor musun? Yani evet biraz ağır kaçar ama hani ben böyle eğer evliliğim devam edecekse, hani sonuna kadar gidecekse böyle sadece evliliği orası olarak gördüğü için, anlatabiliyor muyum? Dış güzellik olarak ya da işte farklı mahiyette onu gördüğü için aklında öyle tahayyül ediyor. Ve diyor ki ya ben flört etmeden, onunla çıkmadan, tanışmadan, onun kokusunu bilmeden, ona sarılmadan ileride nasıl anlaşacağımı nereden bileceğim diyor. Aslında mantıklı bir soru. Değil mi? Flört olmazsa nasıl tanıyacaksın abi? Tanımadığın bir insanla evlenemezsin ki. Doğru mu hacı? Evet, inşallah onlara da biraz gireceğiz abi. Çünkü herkesin kafasını karıştıran bir soru. Fakat burada abi şöyle bir durum da var. Bakmamız gereken. Genelde böyle arkadaşlar arasında en çok konuşulan, ya kardeşim biriyle tanıştım var ya, inanmazsın ruh ikizim. Değil mi? Ruh ikizim diye bir olay var. Ulan Allah hepinizi ayrı ayrı yaratmış yani. Bir kere ruh ikizim olayı nedir ya? Bir kere şöyle bir şey de var. Hadi diyelim ki ruh ikizin. Eğer sen yalan söyleyen biriysen o da yalan söylüyor demek ki. Yani sende hiç mi kötü bir huy yok? Sen melek misin ki işte ben ruh ikizimi buldum diyorsun. Sende arızalar var. Arızaların aynısını onda görünce ya işte görüyor musun alçak adam. Ya ruh ikizinde sen de alçaksın o zaman. Değil mi? Böyle bir durum da var. Bir daha bir evlilikte kriter belirlemek lazım. Yani bir kriterin olması lazım. Bu kriter ilk önce ne olacak biliyor musun Ömer? Evleneceğin kızın babası zengin mi? İlk önce <laughs> buna bakacaksın. Yok abi şaka yapıyorum ya. Şimdi hemen not alıyor da. <laughs> Baba zengin birini bulmam lazım diye. Yok abicim. İlk önce tabii o da olursa fena olmaz değil mi Ömer ya? Ha acı babası zengin olsa filan. Olmaz diyorsun. Kendimi ezdirmem diyorsun. Limon satarım diyorsun değil mi? Evet. Adam geliyor diyor ki abi ben evlenmek istiyorum. Tamam abi. İşte ne işin gücün filan. Abi ne iş olsa yaparım. Değil mi? Böyle bir şey oluyor diyor ki ya adam <laughs> daha işi yok. Evlenmek istiyor geliyor diyor ki abi ben evleneceğim filan. E tamam kardeş evlen de. Hani bunun için planın nedir? Ne yaptın? Abi ne iş olsa yaparım. Bunu diyen adam hiçbir iş yapamaz kardeşim. Çünkü daha bir şey tutturamamış. Anlatabiliyor muyum? Ne iş yaparım öyle derim. Ondan sonra tabii üstüne gidince bu sefer diyor ki ya abi eve geldiğimde şöyle bir sıcak çorbam olsun. Tamam başka bir şey istemiyorum. Kaşığı yok abi, kaşık olmasın. Sıcak bir çorba olsun o yeter. Durum buna kadar gelmiş abi. Yani evliliği o kadar basit görmüşüz ki hani böyle hemen evlenelim diyeyim de tamam. Kardeşim tamam nikahta keramet var da sebepleri de ilk önce bir yerine getirmen lazım. O olmadan ne oluyor bu sefer? Sıkıntı başlıyor. Diyelim abi konuya yavaş yavaş girelim. Evet. Evlilik meselesi bütün gençlerin başını yakan mesele abi. En büyük böyle o sevda düşkünü olduğumuz zaman İlk önce kriterleri belirlemek lazım. En önemlisi de bu zaten. Bu kriter de hayata yönelik o kişinin amacı ne, gayesi ne? Yani bu hayata ne gözle bakıyor? Hani sen de niçin evlenmek istiyor? Çocuğunu nasıl yetiştirecek? Hayata bakış açısı ne? İdealleri ne? Anlatabiliyor muyum? Buna bakması lazım. Dünyaya meyletmiş, dünyayı mı istiyor? Ya da sen de sadece eğlenmek mi? Vakit geçirmek mi? Düşünsene, insan bir tefekkür ettiği vakit bile oturuyorsun dağın tepesinde bir tefekkür ediyorsun. Ağaçlara, kuşlara bakarak böyle Rabbini müşahede ediyorsun, o sanatlarını. İnsan o an bile istiyor ki yanında biri olsun da onunla paylaşayım. İşte hayat da aynen öyle şekilde. Gam, keder, sevinç, hüzün. Bunların hepsini insan paylaşacak birini elbet istiyor. Çünkü erkek kalbinin yarısını bayanın kalbi tamamlar diyor. Ama biz bunu ne yapmışız abi? Flört diyerek, öyle değil mi? Böyle alçak bir duruma düşürmüşüz. Çünkü kardeşim flört anlamı şu, Avrupa'dan gelen bir kavram olduğu için Batı medeniyetinden flörtün kelime anlamı duygusal anlamda birbirine böyle şey yapmak, bağlantı kurmak, empati derler ya. Hani böyle oturursun işte nasıldır, nedir filan ama bu zamanda o değil artık. Bu zamanda flört cinsellik olmuş kardeşim. Yalan değil. Erkek aldattığı zaman, kandırdığı zaman hain oluyor, bayan da maskara oluyor. Ya bunun 100 taneden 99'u böyle. Diyeceksin ki arada birkaç tane böyle çıkabilir. Abicim istisnalar kaideyi bozmuyor. Senin garantin yok. Görmüyor musun? Hele ki bir de bu namuslu bir bayansa onun için tam bir felaket. Çünkü kardeşim devir kandırma devri. Nefis öyle bir oynuyor ki. Yani Allah'ın sana emrettiği şeyi sen ne yapıyorsun? Flört şöyle işte ben çıkıp tanımam lazım. Yani birimize uyumumuzun olması lazım. Ya zaten bu uygun dairede bu yapılıyor zaten. Değil mi? Tanıdığı olur, biri olur. Onunla özel görüşmelerin olur. Ama bu abartılmayacak şekilde. Nikah düştüğü kişiye yani o sanki flört yapınca bütün haramlar ortadan kalkıyor durumu yok. Ama biz ne yapıyoruz? Tanıştık ya. Aile tanıştı ya. Sanki her şey helal. Değil kardeşim. Biz flörtü o manada kendimizi kandırıyoruz ve ciddi manada o tuzağa kendimizi atıyoruz kardeşim. Bir de bir aşık olma olayı var. Diyor ki abi işte ben aşık oldum. İşte hem de seviyorum. Evleneceğim onunla filan. Zaten aşk bir ruh hastalığıdır abi. Ciddi manada bir ruh hastalığı. Çünkü adama bakıyorsun böyle. Oturuyor. Kız yemek yiyor. Ne güzel yemek yiyorsun ya. Ya o durum o olmuş. Lan herkesin yaptığı olayı yapıyor yani. Kaşıkla ağzına götürüyor. Şoför bey inebilir miyim? Ne güzel konuştun ya. Ya durum buna kadar gelmiş yani. Burnunu karıştırıyor.
Bir burun ancak bu kadar güzel karıştırılır. Değil mi? Bakıyorsun yüzünde sivilceler falan böyle. Ya şuraya bak ya, papatya açmış suratında diyor. Ondan sonra evlenince bunun sende sivilce mi vardı ya? Durumu ona kadar geliyor yani, değil mi? Niye abi? Çünkü artık aklın önüne geçiyor o kara sevda. Adamı sağır ediyor, kör ediyor. Ondan sonra etrafta boşanmalar bitiyor. Çünkü niye? Niçin evlendiğini bilmiyor. Yani bizim bir fıtratımız var. Yaratılışta Rabbimizin bize koyduğu bir program var. Eğer o program varsa senin programını o programı koyan kişi bilir. Doğru mu kardeş? Bir telefon aldığın zaman onun programını o koyan kişi senden daha iyi bilecektir yani. Çünkü seni tanıyor. Ona göre yapmış. Rabbin de senin isteklerini, o letaiflerini, o sırları, esrarları seni tanıyarak koymuş. Neden? Çünkü Rabbin kainatı da biliyor. O bayanı da tanıyor. Seni de tanıyor. O yüzden kullanma kılavuzun olan Kur'an-ı Kerim ve sünnet-i seniyeye göre uyarsan diyor mutlu olursun. Çünkü İslamiyet'in girmediği hiçbir nokta yok. Değil mi? Bu kriteri belirlemek lazım. Diyelim ve şöyle kısa bir yer okuyalım. Abi neye göre belirleyeceğiz? Evliliğimiz neye göre olacak diye. 24. Lemadan Tesettür Risalesi, tesettür hakkında 2. Hikmet. Kadın ve erkek ortasında gayet esaslı ve şiddetli münasebet, muhabbet ve alaka yalnız dünyevi hayatın ihtiyacından ileri gelmiyor. Değil mi? Sadece sıralayalım istersen. Yani sadece beraber yemek yemek, beraber gezmek, beraber çocuk yapmak falan bunlar değil sadece. Onlar var ama sadece o muhabbet, o münasebet onlar için değilmiş. Yalnız dünyevi hayatın ihtiyacından ileri gelmiyor. Evet, bir kadın kocasına yalnız hayat-ı dünyeviyeye, dünya hayatına mahsus bir refikayı hayat, hayat arkadaşı değildir. Sadece dünya için değilmiş. Belki hayat ebediyede, sonsuz hayatta orada dahi bir refikayı hayattır. Orada dahi bir hayat arkadaşıdır. Çünkü sadece bu dünya için yaratılmadın. Ve zaten güzelliği için eğleniyorsan o kadının güzelliği elbette gidecek. Erkeğin yakışıklığı da gidecek. Ondan sonra ne oluyor ortalıkta? Eğer evli olduğu halde kendine dost edinmek için köpek almaya başlıyor bu sefer. Balkonunda çiçekleri sulamaya başlıyor. Çünkü neden? Gerçek dostluğunu görememiş yanındaki dostunu. Çünkü o gençlikteki o dostluk artık bitti orada. Neden sadece dünya için baktı? İstiyor musun Ömer? Yaşlandığın zaman ölümü balkonda beklemek. Yapayalnız. Yanında eşin olduğu halde istemiyorsun değil mi?
O zaman o eşini sadece bu dünya için görmeyeceksin. Sonsuz hayatında da beraber olacak bir eş gözüyle bakacaksın, öyle göreceksin. Evet. Madem hayat ebediyede, sonsuz hayatta dahi kocasına refikayı hayattır, eştir. Elbette ebedi arkadaşı ve dostu olan kocasının nazarından gayrı başkasının nazarını kendi mehasinde celbetmemek, kendine baktırmamak, dikkatini çektirtmemek, kendini beğendirtmemek ve onu darıltmamak ve kıskandırtmamak lazım gelir. Ne kadar mükemmel düstur değil mi? Eğer onun sana sahip çıkmasını istiyorsan, ama işte flört durumu ne yapıyor biliyor musun? Buna ket vuruyor. Çünkü flört başladığı zaman gizli buluşmalar da başlayacaktır. Flört başladığı zaman şu durum oluyor mu ya? Bütün işte akrabalarımızın yanında buluşalım. Hayır. Flört başladığı zaman tenha yerler aramaya başlayacaksın. Bu kadar açık. Ve belli zamandan sonra çok flört, bir kere flörte başladığı zaman bu sefer farklı farklı yerlere yönelmeye başlayacak. Evlendiği zaman da eşinde artık ne olacak biliyor musun? Televizyonlarda gördüğümüz o boy boy cinayetler, aldatmalar var ya. İşte bu yüzden oluyor kardeş. O huy haline geldiği zaman artık yetinmiyor ya, yetinmiyor. Kendini birine sahiplendirmek artık ona dar geliyor, olmuyor. Başkasına beğendirtmek istiyor. Kocasıyla yan yana gezen bir bayana baktığın zaman acaba evinde dışarıda süslendiği kadar süsleniyor mu eşini? Acı gerçekler. Sormak lazım. Değil mi? Erkek de burada işte sadakatini ve karısına olan o kıskançlığını yitiriyor. Bunlar acı. Ben de üzülüyorum, görüyorum. Hele İzmir gibi yerde bu çok açık. İstemez değil mi? Seven insan kıskanır. Eşine sahip çıkmak ister. Sadece bana özel olsun, ben de ona özel olayım. Çünkü evlilik odur. Evlilik demek özel demektir. Bir şeylerin özel olması demektir. Ama sen evini dışarıya taşımışsın, sokaklara taşıyorsun. Ne kalıyor eve? Hiçbir şey. Evet. Onu darıltmamak ve kıskandırmamak lazım gelir. Madem mümin olan kocası sırrı imana binaen, o imandaki sırlara binaen, onun ile alakası hayatı dünyeveye münhasır, dünya hayatı için değil ve yalnız hayvani ve güzellik. Dikkat edin burası abi, çok güzel. Yalnız hayvani ve güzellik vaktine mahsus, muvakkat, geçici bir muhabbet değil, dünyaya bakan bir muhabbet değil. Belki sonsuz hayatında dahi bir refikayı hayat noktasında, hayat arkadaşı noktasında esaslı ve ciddi bir muhabbetle, bir hürmetle alakadardır.
Hem yalnız gençliğinde ve güzellik zamanında değil, eşine sadece gençliğinde ve güzellik zamanında değil, belki ihtiyarlık ve çirkinlik vaktinde o zaman dahi o ciddi hürmet ve muhabbeti taşıyor. Ama hangi gözle bakarsan Allah namına ve sadece bu dünya için bakmadığın zaman bunu görebilirsin. Yoksa neden? Yok olup gideceğine inanıyorsan, yaşlanınca öleceğine ve bir daha kavuşmayacağına inanıyorsan, zaten senin süren yaşlanmasını beklemeden biter. O duruma gelir. Ülfet bıktıracaktır. O alışkanlık haline getirecektir. Elbette ona mukabil o da kendi mehasinini onun nazarına tahsis ve muhabbetini ona hasretmesi mükteza insaniyettir. İnsanlığın getirdiği durumdur. Birbiriyle alakadar olması, birbirlerine göre davranması. Çünkü sen nasıl davranırsan sana öyle davranması iktiza edecektir. Eğer sen kıskandırmaya çalışırsan fıtrattır. O da kıskandırmaya çalışacak. Ama Üstad Bey diyor ki eğer bayan kocam yaptı ben de yaparım diye yaparım derse ondan 100 kat daha fazla zarara uğrar. Hem vicdan olarak hem onun bakması gerektiği bir evi ve çocuğu olduğu için o daha beter zarar görecektir. Çünkü kadın hassastır. Seyri tesir diyor Üstad, çabuk etkilenen bir kalpleri vardır. Daha çabuk zedelenecektir. Yoksa pek az kazanır fakat pek çok kaybeder. Evet. Bir de şöyle bir durum var değil mi? En günahkar bir erkek dahi, her türlü günaha girmiş bir erkek dahi namazını kılmasa bile istediği nedir biliyor musun? Hanımım beni aldatmasın. Değil mi? Hanımım bana sadakat göstersin, fedakarlık yapsın, çocuğuma sahip çıksın, evinde bir eş gibi davransın diye kriterler olur değil mi? Yani en sefaatte, delalette olan bir insan bile demez ki evet karım da benim gibi olsun, beni aldatsın, içki içsin, çocuğa sahip çıkmasın, gece gelsin eve. Böyle bir hayat yok. Bunu kimse istemez. Aynı şekilde dindar olmayan bir bayan da ne istiyor? Kocam bana sahip çıksın. Değil mi? Bak namazdan falan bahsetmiyorum hiç. Kocam bana sahip çıksın. Beni aldatmasın. Bana işte çocuğuma ve bana böyle ihtiyaçlarımızı karşılasın. Aynı şekilde fedakar olsun, sadakatini göstersin ama kusura bakma. Onun istediği bayan da erkek de ancak Müslüman vasfında var. Mümin erkekte ve mümin bayanda vardır. Öyle değil mi? Demek insan fıtratı olarak istediği o program ancak kimde var? Müminde var. Bunu yaratılış gayen istiyor kardeşim. Sor içine. Eğer bozulmamışsan böyle bir eş istersin. Değil mi? İşte aynı şekilde flört ediyorsun. İster misin eşin de flört etmiş de sana gelsin?
Elbette istemezsin. Ama sen yapıp da gizli tuttuğunu sanıyorsun ya. Merak etme, zor değil. Hanımın da senden gizli tutacak yani. Ve senin karşına öyle gelecek. Bunda belki de anlayamayacaksın. Öyle. Şer'an, şer'i olarak, kanun olarak koca karıya küfüv olmalı. Denk olmalı. Yani birbirine münasip olmalı. Evet, İslamiyet de aynı şeyi söylüyor. Yani direkt git böyle gördüğünde evlen demiyor. Birbirine ne olması lazım diyor? Küfüv olmalı, yani denk olmalı. Birbiriyle münasebet bakımından, muhabbet bakımından da ne diyor abi? Münasip olmalı. Bu küfüv ve denk olmak en mühimi diyanet noktasındadır. Çünkü Efendimiz'e soruyorlar sallallahu aleyhi ve sellem, diyorlar ki işte bu evlilik konusunda neye dikkat etmemiz lazım? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor, diyor ki soyuna, güzelliğine, değil mi? Ondan sonra malına, bir de dinine bakın diyor. Ama siz diyor en başta dinini esas tutun. Ne diyor burada da? En mühimi diyanet noktasındadır. Ne mutlu o kocaya ki, buralar muhteşem, kadınının diyanetine bakıp taklit eder. Refikasını, eşini hayat-ı ebediyede, sonsuz hayatta kaybetmek için mütedeyyin olur, dindar olur. Eğer Allah namına seviyorsa. Bahtiyardır o kadın ki kocasının diyanetine bakıp ebedi arkadaşımı kaybetmeyeyim diye takvaya girer. Eğer seviyorsa zaten birbirini eşler, bakacak, taklit edecek. Ama bazen duyuyoruz, eşi izin vermiyor sohbete, derse gelmesine. İzin vermiyor namaz kılmasına, çocuğunu Kur'an-ı Kerim kurslarına göndermesine izin vermiyor. Demek ki gerçek manada birbirlerini sevmiyorlar. Sadece dünyalık menfaat için seviyorlar. Neden sevmiyorlar? Çünkü sonsuz hayatta dahi beraber olmak istemiyorlar. Burada 50-60 yıl bile değil. 30-40 yıl beraber olacağım bir hayat mı? Yoksa sonsuz bir hayat mı? Ve kıyas eyle. 30-40 yıllık bir hayat içinde hastalıklar var, yaşlılıklar var. Ancak birbirinize böyle muhabbetinizin böyle şen şakrak içinde olacağı belki de birkaç yıl. Demek ki sevmiyorsun. Böyle evlilikler çok değil mi? Ne yapmak lazım? Dert etme, dua et. Değil mi hacı? Evet. Veil, yani yazıklar olsun o erkeğe ki saliha kadınını ebedi kaybettirecek olan sefate girer. Günahlara girer. Rabbinin yasakladığı yollardan gider.
Ne bedbahtır, talihsizdir o kadın ki müttaki, dindar kocasını taklit etmez. O mübarek ebedi arkadaşını kaybeder. Hem bu dünyada hem ahirette. Binler veil olsun. Binler kez yazıklar olsun o iki bedbaht zevç ve zevceye. Kadın ve erkeğe ki birbirinin günahlarını, fıskını ve sefahatini taklit ediyorlar. Birbirine ateşe atılmasında yardım ediyorlar. Ve medeniyet de bu kişileri kandırıyor. Çağdaş yaşam dediğin olay bunları kandırıyor. Çünkü ne zaman ki medeniyet kadınların edep perdesini, peçesini suratından indirdi, sokaklara döküldü. İşte bu yüzden de ortalık böyle oldu. Yalansa yalan deyin kardeşim. Üstad diyor ki bir yerde 10 kadından ancak 2-3 tanesi hem güzel olsun, değil mi? Hem de başkalarının bakmasından sıkılmasın. Ancak diyor. Ama şimdi bütün hepsi birbiriyle yarış haline girmiş. Erkek de bayan da. Günahta ilerlemek için, çünkü kendini kabul ettirmek şeyi vardır yani. Eğer bir insan kendini Allah'a kabul etmeye çalışmıyorsa, onun huzurunda bir değer biçmeye çalışmıyorsa elbette onun mihenk taşı dünya olacaktır. Bu sefer dünyaya çalışacak. Dünya beni kabullensin, dünyada ben merkez olayım diye her türlü pisliği de yapacaktır. Yaptırıyor ve yapıyorlar da. Görmüyor musun? Üzülmüyor musun kardeşim? Yoksa tüh şu rezilliklere bak demeyeceksin. Onlar için ciddi manada dua edeceksin. Ortalık berbat ya. Berbat kardeşim, berbat. Kadın kocasına bir şey bırakmıyor. Aynı şekilde erkek de kocasına bir şey bırakmıyor. Her şey sokakta kalıyor. O yüzden şöyle bir durum da yok. Ben her şeyi yaşayayım. Elbette bir tane bulurum birini. Dinini yaşayan, onunla evlenirim. Allah bunu biliyor kardeşim. Allah senin niyetini biliyor yani. Öyle birini sana harap ettirmez. Diyelim ki bunların tam tersi oldu. Serkan abi anlattıklarının hepsi yerli yerindeydi. Eşim dindardı. Namazında niyazındaydı. Aynı şekilde ben de. Ama evliliğimiz iyi gitmiyor. Burada da imtihan noktaya giriyor zaten kardeşim. Değil mi? Devreye giriyor imtihan. Nedir? Sabır göstereceksin. Senin de imtihanın odur. Çünkü Allah kimseyi imtihansız bırakmıyor. Yani şöyle bir olay yok Ömer. Evlenince böyle haydi cenneti garantiledik, dünyada on numara olacağız. Böyle bir durum yok kardeş. Asıl sınav evlilere soralım. Evlenince başlıyor değil mi abi? Bak evlilik sohbeti yapıyoruz. Bekarlar ve dört gözle sanki burada herkese aday gösterecekmişim gibi bekliyor. Evli abiler de böyle duruyor yani. Ne yaptık biz be birader falan diye. Abi merak etme, bu tişörtlerden size vereceğim ben. Böyle yenge artık sana konuş yaptığı zaman dert etme, dua et diyeceksin. Tamam mı? <laughs> Evet abiler, Allah inşallah hepinizin karşısına Nasıl yaşıyorsanız öyle çıkarsın demeyeyim. Yoksa Ömer mahvolur. Hayırlı eşler çıkarsın kardeşim. İnşallah böyle çocuğunuz da olur. O da iman böyle hizmetlerinde koşturur. Böyle cennette, ahirette size şefaatçi olur. Allah size Fatiha.